Gazeteci yazar Ozan İlginoğlu ile devam ediyoruz konuşmaya. Yeni kavramlar öğrendik sayenizde. Yeni medyayı öğrendik. Veri medyasını öğrendik. Vatandaş medyası kavramlarını öğrendik.
Vatandaş gazeteciliği.
Gazeteciliği kavramlarını öğrendik. Yavaş yavaş öğreneceğiz.
Evet, hatta şimdi vatandaş gazetecilik kavramına bir şey ekleyebilirim.
Lütfen.
Onunla ilgili olarak. Bizde özellikle Twitter'da çok kullanılıyor bu. Bu kavramın gelişmesi şöyle oldu. Yabancı ülkelerde, yurt dışında belediye hizmetleri artık bu tarz şeylerden yapılıyor. Nasıl peki bu? Şöyle, sokağın, mahallende, sokağında bir çukur mu var? Fotoğrafını çekiyor oranın hangi belediyesi?
Evet.
Belediyeye gönderiyor. Diyor ki evet, yani belediyeye yazıyor işte Karşıyaka Belediyesi, Konak Belediyesi, işte hangi yerde oturuyorsa işte bakın burada benim şu mahallenin şu önünde çukur var.
Belediyenin hakikaten çok.
Çünkü belediye hizmetlerinde geniş ağlarda özellikle büyükşehirin yükümlülüğü giderek arttı son yasa değişiklikleriyle alan çok genişledi. Birçok şeyi takip edemeyebiliyorlar. O yüzden İstanbul'da ama yine söyle İzmir'deki belediyelerde yine birkaç ufak ilçe belediyesinin dışında daha tam aktif kullanan yok ama İstanbul'da Kadıköy Belediyesi, Beşiktaş Belediyesi gibi belediyeler bunu çok aktif kullanıyor. Hatta Kadıköy Belediyesi yanılmıyorsam geçtiğimiz yıl en iyi yerel bu şeyi kullanan belediye seçildi. Çünkü birebir şöyle bir birim kurmuşlar. İşte sokağınızla ilgili bir sorun olduğu zaman fotoğrafını çekip gönderdiği zaman Ozan İlginoğlu gönderdi diyelim. Hemen oradan hemen mesela 1-2 saat sonra oraya ekibi gönderiyorlar. Orada sorunu çözmeye çalışıyorlar. Hatta şöyle bir şey de oluyor. O yüzden aslında çok sıcaklar. Çünkü sosyal medyanın şöyle bir yönü var. Resmiyet havası yumuşuyor.
Kesinlikle.
Resmiyet havası yumuşadığı için
Dilekçe yazmak kalkıyor.
derdin olmuyor ama tabii avantaj da var, dezavantaj da var. Yani o sınırı çok iyi koruyabilmek gerekiyor. O sınırı korumak da zamanla, deneyimle ortaya çıkıyor. Kimisi de her zaman insan, bu 112'de de öyle.
Kesinlikle.
Aranılan çağrıların 100 tanesinden 90 tanesi ancak hani doğru, 10 tanesi hep istemesek de bazı kendini bilmez vatandaşların da araması oluyor.
Polise.
Aynı durum orada da gerçekleşiyor. Şöyle bir şey yapıyor. Gidiyorlar bakıyor, aa böyle bir yer yok. Diyor ki şeydeki Twitter'dan, biz geldik buraya, fotoğraf çektiğiniz yere bakıyoruz. Evet burası ama burada böyle bir şey yok diyor. Neredesiniz diyor. Gelin aşağıya birlikte şey yapalım. Bakın diyor sizin çektiğiniz yerin, aha işte bu da şeyi diyor. Düz olan hali, bizi yanlış yönlendirdiniz diye Twitter'dan duyuruyor. Birçok belediyeyi takip eden insan da onu görünce belediyeye daha çok güvenleri artıyor. Yani şey olarak, çünkü interaktif iletişim içerisinde olmasından kaynaklı.
Tabii.
Özellikle şimdi soğuk havalar var.
Olumlu ya da olumsuz yanıt alıyor.
Çünkü biz karşımızda birini gördüğümüz takdirde mutlu oluyoruz. Yani birisi tarafından önemsenmek, muhatap alınmak bizi aslında Oraya bağlıyor.
Muhatabımız olması.
İşte taraftarı yapıyor. İşte soğuk havalar başladı özellikle. İzmir'de de mesela bugün hani yılın herhalde en soğuk havalarından biri olacak. Belediye şey yayınladı. Sokakta hani gördüğünüz evsiz insanlar, sorun durumda olan insanlar varsa şu şu numaralardan duyursun. Eğer hakikaten öyle bir şey varsa belediyelerin böyle bir hizmeti var. Oradan Twitter üzerinden ve şey üzerinden hızlıca ulaşabilirler. Dönüş yaşanıyor. Hani çok böyle birebir hayatımızın içinde olan faaliyetler de var. Hani bunu önemli hızlı kullanabilmek. İşte vatandaşlık gazetecilik kavramı bizde yavaş yavaş oturuyor. Belediyeler bu işe el attıkça, işin içine girdikçe daha da ben hızlanacağını düşünüyorum. Daha yararlı olacağını düşünüyorum. Yerel hizmetler bağlamında sorun üretmekten çözüm üretmeye geçileceğini tahmin ediyorum.
Peki yurt dışında var mı? Türkiye'de cezalar var mı? Böyle yanlış
Bu 2 yıl içerisinde bizde bu yasalar değişti. Yasalarımız değişti. Daha öncesinde şimdi başta programın başında bahsettiğim gibi ne dedik? Yeni medya dedik. Medya ise yani bu şey nasıl bir gazetenin sorumluluğu varsa basın savcısına, nasıl televizyon ve radyonun RTÜK tarafından bir denetleme yetkisi varsa, uzun yıllar internetin bir denetlenememe sorunu vardı. Aslında bu sorun da böyle bir bıçak gibi. İki tarafı da çok böyle keskin. Yani sınırını belirlemek çok zor. Fazla müdahale yasaklara gidiyor. Engellere gidiyor. Fazla serbest bırakmak yine insanların sosyal medyanın güvenilirliğini tehlikeye atıyor. Aslında çok böyle bıçak sırtı bir vaziyette durum. Bizde bu konuda TİP, İletişim Komünikasyon Başkanlığı artık Türkiye'de bu alanda internet konusunda yetkisi var. Bu yetkiyle birlikte gerekirse sizin Twitter adresinizde tweetinizi bloklama yetkisi var. Kullanıcı şeyinizi askıya alabiliyor. İnternet sitesi ise eğer, ama bunların hepsi bir kısmı Anayasa Mahkemesi'nden döndü, bir kısmı Yargıtay'da olanlar var. Hani çünkü kararlar, çünkü kimisi itiraz edildi.
tam biten
Dediğim gibi özgürlüğü kısıtladığını düşünülen taraflar olduğu için bazı kurumlar buna itiraz etti. Davalar açıldı. Mesela özellikle bu şeyi nasıl ayrım yapılacağı tam belirli değil. Yani sınırlar yasaklanabileceğini kim belirleyecek?
sınırlar tam
O kavramın biliyorsunuz yani bir devletle ilgili bir şey yapıldığı zaman bunun şeyin yetkisinin doğru ya da yanlış olduğunu nasıl karar verebilecek? Hani kurumun da bir kurumu kim denetleyecek? Bu TİP denen Komünikasyon Başkanlığı'nı kim denetleyecek? Kim sınırlayacak? Hani tam yetki veriyorsunuz ama yetkiyi kim? O yüzden o tam belirsiz ama şu anda ufak tefek öyle yetkileri var.
ufak tefek başladı.
İnternet sitelerindeki sayfayı kaldırma, kapatma böyle yetkileri mevcut. Bunlar üzerinden gidiyor. Dava açılabiliyor biliyorsunuz. Hakaret edildiği zaman açılabiliyor.
Açılabiliyor.
O bölümler savcılığa belirtilerek IP numaralarından ulaşılarak o kişiler hakkında
Saptamak da çok son derece basit.
basit artık. O Savcılık vasıtasıyla dava açılabiliyor. İletişim artık biliyorsunuz bizim polis gücü içerisinde de iletişim bölümü var. İletişim suçları. İletişim, evet, yani bu yoktu iletişim suçları bölümü, yani hani bu kavramlar işte çok enteresan, böyle anlatıyoruz bir araya geldiğimiz zaman insanlarla 2-3 yıllık kavramlar.
Evet, onlar da yeni bir... Kesinlikle.
Hani işte yine program arasında konuşmuştuk, bu fotoğrafı ben Face'e gönderiyorum dediğimiz zaman 2004 10 sene öncesinde Face'e gönderiyorum dediğiniz zaman karşıdaki insan size tuhaf tuhaf bakacaktır.
Evet. 10 sene önce hiçbir
Yani ne demeye çalıştığını anlamayacaktır.
Face kim?
Ama şu anda
Ailenin bir bireyi.
yani dakikada yanımızda. Hani mesela şöyle bir şey çıkartırsak biz 98 yılında Google'un başlangıcı, 2004 yılında Facebook'un başlangıcı. Hem de 2004 yılında bir Harvard Üniversitesi'nin kendi içerisindeki bir network ile aslında başlayan bir mezun 2006 yılında şeye açıldı.
Halk açıldı.
Halka açıldı. 2006 yılından bahsediyorum. Yıl 2015. 9 yıl, yani tam 10 yılını tamamlamamış bir şirketten bahsediyorum. Şirketin şu an hani piyasa değeri 200 milyar dolar.
Birçok ülkenin bütçesinden daha fazla.
Daha fazla. Yani bizim şöyle diyelim, Türkiye'nin şu anki son şeye göre 850 milyar dolar, bunun içerisinde her şey var yani hani 850 milyar dolarlık bir ekonomimiz olduğu varsayılıyor. Facebook'un şu anki değerinin 200 milyar dolar olduğu söyleniyor. Google'un 402 milyar dolar. Yani iki tane, bir Facebook bir Google toplandığı zaman Türkiye ekonomisi yapıyor.
Neredeyse Türkiye ekonomisi yapıyor.
Ve bu şirketler çok enteresandır. Yani şey kavramları değişti. Sanayi kavramı değişti. Eskiden neydi sanayi dediğimiz şey? Fabrika olmak zorundaydı. Çalışan işçiler olmak zorundaydı. Bir deponuz olmak zorundaydı. Ürünler gelecek, ürünler saklanacak. Bu bahsettiğimiz milyar dolarlık şirketlerin tek ürünü biziz.
Hiçbir şey yok. Evet.
Yani bizleriz. Giriyoruz, her gün haberdar ediyoruz ya arkadaşlarımız. İşte asıl veriler onlar. Yani biz
Bu veriler olumsuz kullanılabilir mi?
olumsuzlukla ilgili yine her yıl bütün bu büyük şirketler bir şey güncelleme yapar. Bizim şu anki yasamızda böyle bir şey yok. Yani hani ama onlar Amerika'da vergi verdikleri için Amerikan, hatta bununla ilgili de biliyorsunuz Türkiye ile ilgili şeyler oldu, tartışmalar oldu. Mesela Twitter Türkiye ofisi açma açmama durumu oldu. Niye? Niye? Çünkü vergi vermiyordu. Yani şu an bir görüşmeler yapıldı. Son durum ne oldu bilmiyorum. Hani başladı, ofisi açtı mı? Devlet Türkiye Cumhuriyeti, madem sen böyle bir şirket sahipsin, Amerika'da vergi veriyorsun, bize de vermek zorundasın. Ama çok ilginçtir. İnternetin şöyle bir durumu var. İnternette sınır yok. Hani Türkiye dünya üzerinde 300 tane ülke olduğunu düşünün. 300 tane yerde vergi vermek zorunda kalacak. Hani çok böyle çetrefilli durum var. Hani karmaşık bir durum var. Ama biz dünyanın en fazla kullanıcıları, çok ilginç de biz Türk milletin aslında en başta programın başında da size söylemiştim.
Önce reddeder.
Evet, reddettik. Bir bakalım dedik, benimsedik, hep varmış zannediyoruz.
Hep var.
Şimdi Yani o yenilikleri
Çoğu kişi telefondaki mesaja bakmıyor ama Facebook'taki mesajına bakıyor.
bakıyor. Hatta biliyorsunuz tartışmalar çıkıyor, ilişkilere yansıyor, arkadaşlık ilişkileri.
Evet, o kitap çok hoş.
Bugün ben tanıtımını duydum. Hatta yanlış söylemeyeyim, Nurhan Demirel diye bir yazar Facebook ilişkisi yok diye bir kitap yazmış.
Yazar. Evet, merak ettim şimdi ilişki kısmında.
Ben de programa gelirken maili gördüm. 3 konu başlığı belirlemiş. Aslında içinde 10 bölüm gibi bir şey vardı ama ana başlığı. Bir psikoloji bozuyor, boşanmalarına neden oluyor, ilişki bitiriyor diye 3 tane de alt başlık koymuş. Bir 200 sayfalık kitap yazmış.
Sizce doğru mu? Psikolojiyi bozuyor mu?
Psikoloji eski şeye bakarsak psikolojimizi aslında bozuyor.
Değiştiriyor. Yani.
Çünkü neden? Bir paranoya biraz yapıyor. Çünkü öyle insanlar var ki sürekli akıllı telefonlarını sürekli hissetmek istiyor.
Bağımlılar.
Evet, internet çekmediği zaman, akıllı telefonun şarjı bittiği zaman ölmekle eşdeğer o insanlar için. Yani bu semptomlar sanırsam psikolojik bozuklukları başlangıcındaki semptomlarla aşağı yukarı aynı olduğunu söylüyor uzmanlar.
Bağımlılıkların
Bu konuda hani bu konudan baktığımızda hakikaten demek ki bir kişinin, o tarz bir kişinin telefonuna el koyduğunuz zaman intihara kadar gidebilir belki de. Bilmiyorum. Hani şey semptomlardan yola çıkarak bunu söylüyorum. Özellikle Amerika'da bu şeylerde bu internet bağımlılığı üzerine klinikler açılmaya başlandı. Hani bu klinikler vasıtasıyla belki bizde de bir ara Milli Eğitim Bakanlığı şey eğitimi vermeye başlamıştı. Okur yazarlık, medya okur yazarlığı diye bir ders koydu. Şu an devam ediyor mu bilmiyorum. Sanırsam herhalde birkaç yıl sürmeyecek. İnternet kullanım ve internetle ilgili olarak da dersler gelecek diye düşünüyorum. Çünkü kullanım yaşı giderek düşüyor. Yine bu kitabın içerisinde vardı bir bilgi. Facebook'taki kullanıcıların 10 yaş ve 13 yaş kullanıcısının 100 bin kişi olduğu civarında söyleniyor.
Türkiye'de, dünyada.
Hayır, dünya genelinde. 1.3 milyar kişi varsa demek ki çok büyük bir rakam. Çocuk. Bununla ilgili biliyorsunuz yani çocuklarla ilgili birçok şey yaşanıyor. Kötüye kullanım diyelim.
Kesinlikle.
Bu çünkü verileri veriyorsunuz. Çocuk bilmiyor, fotoğraf paylaşıyor. Bunlarda tabii ebeveynlere büyük bir görev düşüyor. Denetleme sorunlu. Birebir birini denetlemek, baskı kurmak, özellikle bu şey çağında, iletişim çağında insanları kıstırmak çocuk için bile zor. Hani o bile anlıyor bunu, sınır konduğunu. O şeyi aile olarak nasıl dengelenecek bilmiyorum. Yani çocuk sahibi olmadığım için de <laughs> bilmiyorum hani aslında birebir de. Çok, çünkü eskiden çok eskiden böyle bir mevzu yoktu, böyle bir konu yoktu.
Çocuğuna göre de değişir.
Yani hani bilgisayardan dünyanın bir, çünkü bu teknoloji çok enteresan, bomba yapmayı da anlatıyor. Size uyuşturucu madde yapmayı da anlatıyor. Ama aynı zamanda okuryazar yapmayı da gösteriyor. Yeni dili öğrenebiliyorsunuz. Çin'den arkadaşınız olabiliyor. Yani teknolojinin iki ucu çok birbirinden uç noktalarda.
Olumlu ve olumsuz yanları var.
Hani orta yolda gitmek gerçekten aslında kabiliyet bu şeyde.
Dengeli olmak.
Dengeli gitmek. Yani hani her türlü bilgiye ulaşabiliyorsunuz. İşte 2014 verileri açıklandı. İşte en çok mesela YouTube'da video olarak Google'da neler aramışız diye. Şöyle hani ben gelirken baktım acaba neler mesela YouTube'da mesela en çok sinema filmlerine ilgi göstermişiz. Sinema filmlerinin fragmanlarına.
Evet.
İşte hani Recep İvedik gibi, ondan sonra Pepe, özellikle Pepe'nin mesela fazla izlenmesi demek ki çocuk işte aslında bu Facebook'taki söylediğim rakamın doğruluğunu ortaya koyuyor. Hani Facebook'ta 100 bin civarında bir çocuk kullanıcı olduğunu söyleyen bu yazar, YouTube'daki bu Pepe'nin yaklaşık olarak 15 milyon kişi izlemiş Pepe'yi. Pepe denilen karakter çocukların, özellikle Türk çocuklarının karakteri, hani yurt dışında da açılmış bir karakter değil. Bizde 80 milyon nüfusumuzda 13 milyon izlenmiş. Yani bunun yarısı çocuk olsa ne kadar çok çocuğun aslında internette vakit geçirdiğinin de bir ispatı. En çok izlenen videolar içerisinde bu. Yani bu listede baktığımız zaman. Aynı zamanda Google'a giriyoruz. Her şeyi ona soruyoruz. Hatta sizin daha çok başınıza gelecektir. Hastaların birçok konuyu oradan öğreniyor.
Bize tabii bilgi kirliliğiyle geliyorlar.
Yani
Olumlu olumsuz yanları var.
yine yolda gelirken bir radyo programında bu mevzu vardı. Artık hani ameliyatı bile doktora neredeyse ameliyat ederken ya buradan kesme, neşteri buradan at diyecek pozisyonda gelen kişiler oluyor.
Evet.
Bununla ilgili mesela yine şeyi Google gördü. Google şimdi yeni bir şey başlattı. Google sağlık üzerine bir şey yapıyor, ayırıyor. Sağlıkla ilgili bundan sonra büyük ihtimal online doktorluk hizmeti gibi bir şey vermeye başlayacak herhalde dünya genelinde. Öyle bir çalışma. Çünkü arama terimlerine bakılmış. İnsanlar hep sağlıkla ilgili arama yapıyor. Bahsettiğiniz gibi kavramlar birbirine karışıyor. İnsan çünkü hani birçok işte mide bulantısı, baş dönmesi, böyle belli 3-5 tane şey neredeyse <laughs> 100 hastalığın 99'unda <laughs> yani 100 hastalığın 99'unda da var.
Hepsinde var. Bizim deri hastalıklarında kızarıklık, kaşıntı hepsi
Şimdi sen nasıl hissettiğinle ilgili. Eğer sen o gün kendini çok kötü hissediyorsan aynı veriden yola çıkarak ben kanser miyim de diyebilirsin.
diyebilirsiniz.
Hakikaten hani Allah korusun çok kötü bir rahatsızlığın varsa ya al bugün de ben kesin öğün atladım herhalde, başım dönüyor diyebilirsin. Yani hani yararıyla zararını sen bir arama motoru üzerinden tam olarak değerlendiremezsin. Hani değerlendiremiyorsun. Bunun bir şeyi var. Kötü belirtisi var. İşte kavramlara baktım mesela, en çok seçim sonuçlarını aramışız. Geçtiğimiz, yani bu yıl seçimler oldu. En çok seçim sonuçlarına bakmışız. Dünya Kupası'nı aramışız. Dünya Kupası'nda ne oldu diye onu merak etmişiz. Biliyorsunuz büyük bir maden faciası yaşadık.
Evet.
Soma ile ilgili çok büyük bilgi aranmış. Yine bu ilk 5'in içerisindeki dördüncü şeyde hemen yanı başımızdaki Suriye'deki savaşla ilgili olarak da Kobani ile ilgili olarak çok arama yapılmış. Yani baktığımız zaman mümkün mertebe kavramlar Hayatımızın içerisinde çok uzakta kavramlar değil bunlar. Öyle olduğu için biz yine hani böyle bir tutarlılık sağlamak gibi olacak. Programın başına döndüğümüz zaman aslında sosyal medya dediğimiz şey sosyal, içinde sosyal olduğu için insan var.
Var.
İnsan demek biz, yani biziz, hepimiziz. Bir ev hanımı, bir ilkokuldaki çocuk, hepimiz bu network'ü oluşturuyoruz.
Network, evet.
Bu dünyanın büyük network'ünü oluşturuyoruz. Global köyü oluşturuyoruz aslında. Hani fırtına çıktığı zaman New York'ta burada hissediyoruz artık.
Duyuluyor.
Yani o dönemleri geçtik. Artık önemli olan şu an geçiş şeyinde dediğim gibi akıllı telefonlarımız artık çok gündemde. İşte şeyi siz de bilirsiniz. Çevirmeli internetten başladık. Eskiden telefon böyle internete girerken bilgisayarlar böyle telefonla arardı. Tıt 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 diye sesler çıkardı.
Tabii.
İşte ADSL'e geçtik. İşte 3G, şu an 3G'deyiz. Şu an 4G'ye geçiyoruz. Hani teknoloji kendini yeniliyor, hızlanıyor, sürekli hızlanmakta.
Biz de takip etmek zorundayız.
Biz ne gerisinde kalalım ne de çok önüne geçelim. Hani
Olumlu taraflarını kullanalım, olumsuz taraflarına yanaşmayalım.
yanaşmayalım.
Her şeyde olduğu gibi denge.
Denge çok önemli. Evet. Her şeyde.
Başka bir mesajınız var mı bize?
Son olarak şunu söyleyebilirim. Paranoyaklık derecesinde insanlar internetten korkmasınlar ama aynı zamanda da verirken bilgileri, verdikleri bilgileri bilsinler.
Hiç olmasa kredi kart numaraları filan.
Aynen. Bir gün karşılarına çıktığı zaman bu bilgiyi ben vermiştim desinler. Her türlü bilgiyi vermesinler. Kullanmaya devam etsinler. Çünkü dediğim gibi Allah korusun birçok şeyde işimize yarıyor. Karar, sizin dediğiniz gibi kararını kullanılan her şey gibi yararı çok fazla. Gelişmeleri çok bildikleri belirli başlı, kendinin güven duyduğu mecralardan takip etmeye çalışsınlar. İşte konvansiyonel medya çok önemli halen.
Güvenmediği yerlerine kredi kartı veya diğer şeyleri var.
Yani bu gazetelerin ve televizyonların internet sitelerinden bilgileri check etsinler. Doğru mu doğru değil mi diye baksınlar. Ondan sonra değerlendirmeni gönül rahatlıkla yapabilirler.
Zaten artık istesek de istemesek de hayatımıza fazlasıyla girdi. Her konuda olduğu gibi internet konusunda da dengeli olmaya artık gayret edeceğiz.
Öğrenmeliyiz. Öğrenmeliyiz.
Çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Ozan Bey'e bize bilgilendirdiği için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasınız.
Sağ olun.
Hoşça kalın.